Meşhur Karşıyaka iskelesi üzerindeyiz. Ve yanımızda işletme müdürü Hüseyin Bey var.
Türk mutfağının otuz otuz beş çeşit e, mezesiyle, e, soğuk mezeleriyle, zeytinyağlıyla iyi bir masa hazırlıyoruz e, gelen müşterilerimize ve misafirlerimize. Ve ayrıca e, on on iki tane e, buradaki az ama on on iki tane ara sıcak bölümümüz var. E, değişik ızgara çeşitlerimiz e, var. Kır kavurmamız var. Gelen misafirlerimizi ağırlamaktan mutlu olacağız tabii ki. Biz daha yeni bir mekanız. E, Karşıyaka'mıza yeni geldik. E, umarım e, sevdireceğiz kendimizi. Şu an gidişat memnunuz Karşıyaka'dan.
Karşıyaka'nın yüzüncü yılında böyle keyifli bir mekan açtık. E, fasıl eşliğinde insanlara burada hoş sohbetler, e, güzel tatlar, lezzetler vermek amacımız. E, şu an için amacımıza ulaştık sayılır. E, yıllar boyu burada hizmet vermek istiyoruz. Bu sektöre de e, Hüseyin Bey sayesinde ben de atılmış oldum. Benim asıl sektörüm inşaat sektörü ama artık e, turizme atıldık. E, bu alanda da hizmet vermek istiyoruz ve Karşıyaka'nın en iyisi olmak istiyoruz yani.
Ara sıcaklarımıza küçük bölümünden e, birkaç bir şey hazırladık. Paçanga böreğimiz var, pastırmalı. Kaşar panemiz var. Edirne usulü yaprak ciğerimiz var. Kaburga kıyması, kasap köfte kaşarlı. Kuzu pirzolamız var. Kalça şişimiz var, piliç kalça şişimiz var. Ve e, gecenin spesiyeli kır kavurmamızla meşhuruz.
Hüseyin Bey, buradaki ne?
Buradaki bizim dondurmalı çıtır helvamız, tatlı çeşitimiz çok ama bu şu an e, mekanımızın favorisi, İzmir'de başka bir yerde yok.
Ve sana susuzum. Zilleri söyle. Bizim gecemiz kamuran. Seni hatırlıyorum ve sana susuzum. Ve sana susuzum. Arkası gelmez dertlerimin, bıktım illallah. Arkası gelmez dertlerimin, bıktım illallah. Biri biterken ötekini başlar vermesin Allah. Beni kaybettin artık, sen çok bekleyeceksin. Beni kaybettin artık, sen çok bekleyeceksin.